Japonya'nın başkenti Tokyo'da pek çok bisiklet sürücüsü var. Ancak bu kalabalık kentte bisikletinizi bırakabileceğiniz yerler oldukça sınırlı. Japonların bu soruna bulduğu çözümse ilginç. Yer altında çok katlı bisiklet parkları. Park etmek istediğiniz yere geldiğinizde bisikletinizdeki bir elektronik vericiye bağlı kartınızla kapıyı açıp bisikletinizi bırakıyorsunuz. Gerisi tamamen otomatikleşmiş dev bir mekanizmayla halloluyor. Bir dizi vinç ve taşıyıcı bant bisikletinizi park edileceği noktaya kadar götürüyor. Bisikletinizi geri almak istediğinizde yer üstündeki kapıda elektronik kartınızı okuttuğunuzda çarklar yeniden dönmeye başlıyor ve bisikletiniz saniyeler içinde size ulaştırılıyor. Kalabalık bir kentte bisiklet kullanmak en rahat ulaşım yolu sayılabilir. Japonların sorun çözme becerisi de bisiklet seyahatlerini eziyet olmaktan çıkarıp yeniden keyifli bir hale getiriyor.